Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Sea Life'a geldik.
Sea Life'a geldik.
Evet, Sea
Bugün Sea Life gezeceğiz.
Life'da size balıkları göstereceğiz ve akvaryum gezeceğiz.
Hadi bakalım girelim.
Let's go.
Hadi bakalım girelim. Bu arada ben de akvaryumcu yanıma balışımı aldım.
Ben Sea Life'a geldim.
Ah, şu ne?
Ben otobüse
Otobüsle mi geleceksin sen?
Bu benim dişlerim. Yakından stetoskopla bakılmış hali bu. Şu alt dişlerim, bu da üst dişlerim.
Bayağı diş varmış sende de. Bu küçük balıklarla karşılaşıyoruz.
Evet.
Evet.
Bakın bakın ne güzel balık.
Bunları paket yaptırabiliyor muyum?
Bakın benekli bir balık var.
Evet.
Evet.
Ben de balığımı çok seviyorum.
<laughs> Düşerse oraya. Evet, şimdi giriyoruz.
Gözlük tak.
Evet, girebiliriz, başlayabiliriz tura.
Go.
Şu balığa bakın.
<gasps> Çok korkunç.
Bunun türü nasıl olmuş?
Böyleymiş değil mi balıklar?
Köpek balığı. Kaplumbağa.
Gülümseyelim.
Green Box'ta çekim yapılıyor ilk önce girerken.
Hiç bozmayalım. Köpek balığına bakalım. Yukarıya köpek balığına. Evet, teşekkürler. Bir numara verelim. Çıkışta buna gidebilirsiniz. İyi eğlenceler.
Aa, bakın bakın. Ne kadar büyük balık.
Ha bak burada yazıyor hatta şeyleri.
Bakın ne kadar büyük bir balık.
Bilgiler var değil mi?
Hey size diyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar büyük bir balık. Burada ne kadar büyük balık.
Bunlar daha hiçbir şey. Bunlar büyük değil. Çok kocamanlar göreceğiz biraz sonra.
Ama yani büyükler değil mi?
Evet.
Evet böyle
Şimdi akvaryuma doğru ilerliyoruz. Hoppa.
Oo hızlıymış. Bildiğiniz treni. Hız
Hız
Evet.
treni.
treni.
Bakın bakın burada neler var.
Ne var burada?
Yalnız bir ara duralım, senin
Fotoğraflar var.
Balıklar.
çantana bayağı bir şey
Fotoğraflar.
Köpek balığı, köpek balığı.
ama.
Ben inanamadığım kadar çok balık.
İnanamadığım kadar balık.
Oh.
Oo, şuraya bak, gördün mü sen?
Evet.
Sürü.
Sürü.
Süper.
Birbirlerine sarılıyorlar bakın.
Evet.
Birbirlerine sarılıyorlar. <laughs>
Mira, senin elindeki balığın fosforlu şu anda.
Bayağı fazla var.
Evet. Korktular.
Korktular senin balığından.
Ya neye dalsın?
Ben gidiyorum.
Of, bunlara bak tombik.
Ne kadar büyük.
Bunlar ne balığımış?
Pirana zannettim ya.
Bunlar Coral Reef.
<laughs> Pirana zannettim dur. Ama piranayı andırmıyor mu?
Pirana. Ay gözlere bak gözlere.
Piranayı andırıyor biraz da.
Piranha'ya benziyor, evet. Mercan resifiymiş bunlar. Ah bak, tünel var burada Mira.
Ay ne var?
Geç bakalım balıkların altından.
Oo bak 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 ne var burada.
Oh. Ay yıldız.
Bak bunları çok severim. Kıpkırmızıya bak, hoşuma gidiyor. Hoşuma.
Deniz yıldızları.
Ha bak bak şu da güzel.
Ay çok güzel, süper.
Yapışmış ya. Ya yapışmış oraya.
Üstünde boncuklar varmış gibi değil mi?
Evet.
Ha, bayağı
Şu balık, şu balığa bak, şu balığa bakın, Nemo. <laughs> Nemo.
Nemolar.
Bir sürü Nemo var.
kayıp balık mı?
Gidelim bakalım.
Buradaymış bak, kayıp değilmiş.
He bulmuşlar.
Evet.
Hey, gel gel. Yılana bak, yılana.
Oy ne kadar güzel, bakar mısın?
Yılan balığı. Yılan balığı.
Oy ne kadar güzel.
Bakın. Yılan balığı.
Çok hoş.
Evet.
Şu da oraya keyiflenmiş yatıyor bak bak mercan kaya.
Oh, deniz yıldızı da oraya kurulmuş
İçine girmiş oraya.
Hayır buraya bakın buraya.
yatıyor.
Buraya bakın.
Tek dokunamıyor, korktu. Oo bak bak şunlara bak.
Aa, iki taneymiş.
Arkadaşlar şunun minikliğine bakın. Uy çok tatlılar.
Bir de burada ben deniz müfettişi olduğum için bana iki tane pasaport verdiler.
Şuraya. Ay bütün
Ha, o pasaportları mühür basacakmışız. Sen asıl buraya gel.
evet.
Bak.
Oo bak bak.
Rengarenk.
Rengarenk.
Ay bütün neme balıkları bulmuşlar.
Bak.
Nemo ailesinin hepsini bulmuşlar.
Bulunmuşlar mı? Oh iyi. Rahat ettim. Aklım ondaydı.
Oo bak bak. Şu pembelere bak ne kadar güzel.
Rengarenk.
Of çok güzeller.
Guluk guluk.
Evet ya. Böyle evde balığım olsun isterim ama bu renkli böyle.
Guluk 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 guluk. Guluk guluk.
Aa dur bakayım.
Bakın.
İşte asıl deniz yıldızları burada.
Evet.
Ha bak bunlardan vardı şeyde. Canlı anneannemde.
Canlı.
Ay.
Vardı evet. Oo bak bak.
Yukarı bakın arkadaşlar.
Of şuradalar.
Yalnız şu yaralanmış mı? Baksanıza şu kıpkırmızı biraz.
Ne o? Ne o bilmem.
Keyiflenirken.
Ay, bakın bakın. Bakın bakın.
Ha domuz balığı varmış.
Domuz balığı.
Domuz balığı. Burada mıymış o?
Ha domuz balığı.
Ay domuz balığı.
Ha bunlar şunlar domuz balığı bak.
Evet domuz balığı.
Evet.
Değişik ya.
Şu kırmızılar domuz balığıymış.
Bak bak şu hızlı yüzüyor bak bak. Bak bak şu ağır abi bak bak şu hızlı yüzen ağır abi bak bak.
Bakar mısınız?
Bak yattı oraya.
Merhaba. Anneciğim.
Korktun mu?
Anneciğim.
<laughs> Korkutucu mu?
Anneciğim. Korkutucu değil canım.
Uuu seni küçücük görüyorum teyze. Miniciksin.
Ama sanki bu ölü değil mi? Yatıp çıkıyor, yatıp çıkıyor.
Bak çok güzel. Jilet balığıymış bunlar da.
Oo bak bak şunlara bak. Ne onlar?
Ah onlar nedir? Onlar kabuk.
Çöp gibi.
Jilet balığıymış bunlar arkadaşlar.
Ne balığı?
Jilet.
Jilet.
Aa, yaprak gibi.
Evde.
Deniz anaları.
Şunu gerçek zannettim ha. Bak bak şu yukarıda var ya.
Ay bakar mısınız? Çok güzel.
Şu güzel bak bak. Bu renk de ha, ışıklar renk değiştiriyor galiba.
Işık evet renk değiştiriyor.
Evet evet. Yani bunların hepsi beyaz aslında. Çünkü genellikle mor olanlar tehlikeli olanlar oluyor. Bak bak ne kadar güzel değişiyor yani.
Evet.
Devam edelim.
Diğerleri
Devam edelim. Evet, bence durmayalım. Bu da yapılmış.
Şimdi büyük balıklara geliyoruz.
Bakın. Bu da yapılmış. Evet.
Burası şey mi? Gemi mi?
Ay balıkların büyüklüğüne bakar mısınız? Siz o balıkların büyüklüğüne bakın.
Of evet.
yalnız onlar o kadar büyük değil bence.
Büyük balıklara yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Bence bunlar ne biliyor musun? Şey var burada. Büyüteç gibi bir şey var bak. Şunlar bile çok büyük gözüküyor bence.
Çok tatlı suratı. Miniataymış, miniata.
Miyati, miyati. Miyati.
Miniati.
Yani şişkorluğuna bakın.
Miniata.
<laughs>
Oo, resif asker balığı diye bir şey varmış. Oo, gözlere bak. Benimkinden büyük değil.
<laughs> Resif asker balığı bunlar.
<laughs> Küçük. Bak bak. Kocaman dur. Gözlere bak bak.
Aşağı iniyoruz galiba. Şimdi alt kata iniyoruz. Alt katta galiba büyük dev balıklar var.
Evet, köpek balıkları falan var.
Galiba. Mira burası çok güzel.
Bak hoş geldiniz diyor.
Evet, gördüm, çok
Teşekkür ederim.
Hoş geldik.
güzel.
Bak burada çizgi film de varmış. Süper.
Ay, çok güzeller. Bakar mısınız balıklara?
Burası galiba şey balık bir şey yapma istasyonu
Çok büyük. Köpek balığı yavrusu bunlar.
Bu ne biliyor musunuz?
Ne?
Şimdi bak çizim yapıyorsun Mira burada.
Evet var anne.
Sonra bu çizip boyadığını söyledi mi?
Abla söyledi.
Buraya vereceğiz.
Hayır, balık ne?
Çizgi film olacak.
Balık ne? Balık ne?
Bu uzun boynuzlu inek balığıymış Miracığım.
İnek balığı.
Evet. Sen çiziyor musun?
Ben onu sümük balığı sandım.
Sen çiziyor musun?
Çizeceğim.
Hadi bakalım. Güzelce bir renklendir bakalım. Sonra bu ekrana veriyormuşuz bunları. Senin kendi çizgi filmin oluyor. Mira, senin balığında kırmızı aslan balığıymış. Şurada bak, gördün mü sen kendi balığını?
Ha?
Evet.
Ben onu görmedim oraya sıkışmış diye.
Kırmızı aslan balığı. Seninki kırmızı aslan balığı. Bak zaten kırmızı çizgiler var senin çizgi filminde.
Benim de kırmızı aslan balığım Ege.
Haydi bakalım çizin neler çıkacak. Ege'ninki de bitti.
Benimki bitmedi.
Daha bitmedi.
Bakın. Sarı yapladım. Sarı, sarı.
Biraz daha bir benekler yap üzerine. Hadi bakalım çizgi filmi seyredelim o zaman.
Oo. Şimdi resmimizi okuyor.
Çıktı.
Benimki bitiyor.
Oradan sonra ekrana, arkadaki ekran.
Vay.
Ay bayağı güzel oldu ya.
Aa, seninki evet.
<laughs> Beklediğimden güzel oldu yani en azından animasyon olarak.
<laughs> Oo, süper. Ege'nin yaptığı, çizdiği balık.
Balık yazıyor üstünde de.
Üstüne balık yazıyor zaten.
Çok efsane bir şey.
Başka bir şey zannedemeyiz. Aa, çok güzel oldu. Bununla şey yapılabiliyor mu? Yok. Bunlarla bir şey yok. Yönlendirme yapabiliyor musun?
Yönlendiriyorsun falan böyle.
Bize gel bakayım ya, gitti.
Kıskan kamerayı görünce korktu.
Uzaklaştı bizden. Gitti.
Uzaklıklara gitti.
Gitti, bitti. Şimdi burada mı?
Oo.
Aa, buraya da geliyor.
Tamam.
Bak şu seninki.
Bak geliyor, babasına geliyor. Bak gel babaya gel.
Geliyor. Gel, gel. Bir yan dön. Aa, süpermiş. İşte Ege'nin balığı.
Ama bak benimki çok güzel oldu. Ne balık da yazıyor.
Ege'ninki süper. Şimdi Mira'nınkine bakalım. Haydi bakalım, şimdi sıra sende. Ver ablaya. Bak şimdi burada belirecek.
Oo.
Vay, Mira'nın balığına bakın.
Bu arkadaşın yaptığı resim orada yüzüyor. Biz de yapalım mı bir tane?
Aa, süper.
Ya benimki beni terk etti, bıraktı gitti bir yerlere.
İşte geldi. Bak şimdi sana doğru geliyor Mira. Evet, o dönecek şimdi.
Evet.
Senin çizdiğin balık çok güzel.
Evet. Ha bak benimki de orada.
Aa, süper. Çok güzel çizmişsin.
Güzelmiş ha bak bu. Bu iyi fikir, güzel yani.
Evet, süper.
Bayağı.
Çok eğlenceliymiş bu.
Hakikaten yani.
Teşekkür ederiz.